Gündem Galatasaray'dan sarı kırmızı ekibe gönül veren kalplere, sarı kırmızı atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirin. Hızlı devam edeceğim arkadaşlar. Çünkü sessiz ve derinden giden Galatasaray yavaş yavaş bombaları patlatmaya başladı. Daha önceki videomda detaylara değinmiştim. İki transferin bittiğinden bahsetmiştim. Şayet Galatasaray vazgeçmezse bu transferlerde sorun olmadığını ve tüm detaylarıyla birlikte hem oyunculara hem de transferin akıbetini aktarmıştım. Tüm ayrıntıları bir önceki videomda bulabilirsin. Bu videomda daha farklı konulara değineceğim. Dedim ya, Galatasaray olmaksızın olmuyor. Biz de üç bin beş binde izlensek ki bu da kârdır <laughs> diyerek devam edeceğim. Bu yüzden kanalımıza abone olun ki abonelerimiz artsın. Abonelerimiz arttığı sürece dünyanın öbür ucunda yaşayan Galatasaraylılara da ulaşmış oluyoruz. Yani videolarımız onların da önüne düşmüş oluyor. Sizler için küçük ama bizler için önemli olan bu büyük hatırlatmayı yaptıktan sonra direkt startı verelim. Günümü izinli olarak geçiriyorum ama gazetecinin izni olmuyor arkadaşlar. İzniniz de olsa o telefon hiç susmuyor ki benim telefonumda olduğu gibi. Çalıştığım kurumda bu sezon Galatasaray'ı takiben görev aldığımdan ötürü bir de Fenerbahçe haliyle bizler de önceliği bu takımlara veriyoruz ama şunu da belirtebilirim ki Galatasaray konuşmaktan keyif alıyorum. Sabaha kadar konuşurum ama sizleri de sıkmayalım. İşinize yarayacak olan veya yaramayacak olan bilgileri aktarmaya başlayalım. Şimdi iki transfer bitti. Zaten transferde aheste ilerlemesinin sebebini açıklamıştım. Tekrara düşerek yine açıklayayım. Sarı kırmızılar nokta transfer yapacak. Çok, çok transfere ihtiyacı yoktu. Yani Beşiktaş ve Trabzonspor gibi değil. Evet, Trabzonspor on iki üzerinde transfer yapıyor. Geçen sezon da aynısını yapmıştı. Fakat başarıyı elde edememişti. Şimdi Galatasaray'ın oturmuş bir omurgası var ve sadece bir iki eksiği var. Birkaç eksiği var. Bir iki değil de birkaç eksiği var. E, onlar da tamamlaması gerekiyor ve bunu yapıyor. Çalışmaları bu doğrultuda devam ediyor ama ben size içeriden bilgiler vereceğim. Çünkü çok transfer hiç transferdir. Her zaman bu cümleyi kullanırım ve cuk diye de yerine oturmuştur. Sarı Kırmızılar iki sezon öncesinde çok transfer yapmış fakat oturtmuştu. Bu başka bir şey. Fatih Terim döneminden sonra, yani Okan Hoca'nın gelmesi ve yönetim kurulunun değişmesiyle birlikte kadronun da güncellenmeye ihtiyacı vardı. Bunu yapıp cuk diye de oturtmuştu ve sonrasında peş peşe gelen şampiyonluklar, kupalar olmuştu. Şimdi yeni dönemde diyorlar ki büyük futbolculara talip oluyoruz. Niye gelmiyorlar? Bu soru soruluyor. Neden ilk tercihleri Türkiye olmuyor? Çünkü İngiltere, İspanya ve Arabistan piyasası, ki Arabistan piyasası sona kaldı. Bakın en çok parayı onların vermesine rağmen tercih edilmeyen bir ülke konumunda.
Bu piyasalar varken sona kalması da gayet doğal bir şey. Fakat Türkiye piyasası iki binde Galatasaray'ın UEFA Kupası'nı kazanmasıyla birlikte artmıştı. Değeri de artmıştı. Ondan sonra bu şekilde ilerledi ama dediğim gibi beş Major Lig'in biraz daha gerisinde kaldı. Yani Galatasaray'ın yeniden Avrupa'da şampiyon olması lazım ki değerine değer katsın. Ve başlayalım. Bana gelen sorular. Yusuf Yazıcı diyorsunuz, doğruluk payı var mı? Evlendi, eşi bir oyuncu Türkiye'de, Türkiye'de yerleştiler. Şu anda bir dizide rol almaya başladı ve yaz tatiline girdiler. Oyuncu Galatasaray'ı istiyor. Galatasaray oyuncuyu bekletiyor ve aynı şey olabilir mi? Şimdi buraya geleceğim. Bakın pür dikkat dinleyin. Oğuz Aydın transferini etraflıca araştırdım arkadaşlar. Meğer Galatasaray Oğuz Aydın'la, yani kulübe Alanyaspor'la beş milyon euro karşılığında el sıkışmışlar. Anlaşma tamamdı. Yani zaten dört milyon euroya çıkan Beşiktaş vardı. Galatasaray beşe okey demişti. beş artı iki isteyen Alanyaspor vardı. ikiden vazgeçip okeyleşmiştiler ki bu esnada Alanyaspor Galatasaray'dan artık evrakları hazırlamasını ve işlemleri hemen sonuçlandırması için cevap beklerken, yani Galatasaray beklerken bir anda Başkan Dursunözbek Okan Hoca'ya şu soruyu soruyor. Hocam alıyoruz, ilk on birde oynatacak mısın? Hocadan da şu cevabı alıyor. İlk on birde oynatacağım garantisini veremem. Ama iyi bir transfer olur. Alırsak bulunsun. Bunun üzerine Dursunözbek, hocam ben sana otuz milyon euroluk transferler yapacağım. Bu yüzden yani yirmi dört milyonu şu anda gelecek olan iki futbolcuya ait olduğu için diyorum. Bu yüzden bu oyuncudan vazgeçiyorum. Madem öyle böyle diyorsun. Ha, bana desen ki direkt oynatacağım. Okey, o zaman başka. Bu cevabı alamadığından dolayı transferden vazgeçiyor ve bunu Alanyaspor kanadına iletiyor ve Fenerbahçe devreye girerek transferi gerçekleştiriyor. Yani bir transfer çalımı diyebilir miyiz? Aslında dediğimiz şekillerde olmasaydı diyebilirdik. Yani Oğuz Aydın benim beğendiğim bir futbolcu ama büyük takımlar futbolcusu mu? Bunu Fenerbahçe'de göreceğiz. Şimdi Galatasaray'a gelelim. Aynı şekilde bir futbolcu var. Gitti gidiyor diyoruz ona. Bir başka yerli isim de ayrılmayı kafaya koymuş. Detayları aktaracağım size. Mesela Yunus Akgün. Hellas Verona'dan teklif aldığını bizler servis etmiştik. Yurt dışı basından gelen bilgiydi. Sonrasında birkaç teklif daha gelmiş. Yani sonrasında değil, öncesinde gelmiş. Yani oyuncuyla ilgilenen kulüpler var. Hem de yurt dışında. Yurt içinde zaten onu almayacak olan kulüp yok. Ama Okan Hoca gitmesini istememiş. Ben bunu bilmiyordum. İstememiş. Oynasın, bende kalsın, zaman zaman forma şansı bulur, oynatabilirim, değerlendiririm, rotasyonda olsun, şurada burada. İşte oyuncu da hayır demiş. Yani ben oynamak istiyorum, gelişebilmem için oynamaya ihtiyacım var. Bu yüzden hocam beni bırak gideyim diye ve bir yıllığına kiralanmıştı. Geri döndü. Şimdi yine ayrılmak istiyor. Okan Hoca onu kadroda tutmak istiyor. Dediğim gibi yetenekli bir oyuncu ve ayrılması doğru olmaz. Benim düşüncem bu yönde.
Şimdi Doué ve Wendel transferini de hatırlatayım. Dediğim gibi Doué transferi bitti. Wendel transferinde artık detaylar kaldı. Detaylar hallediliyor ve yeniden gelelim Yunus Akgün'e. Bana kalırsa Galatasaray için bir kayıp olur. Okan Hoca istiyor. Bakın kalmasını istiyor. Fakat bu oyuncuyu ne edip edip kazanmalı. Benim düşüncem bu yönde. Şimdi gelelim diğer başka isme Emin Bayram. Galatasaray'da kalacak mı gidecek mi? Kiralanacak arkadaşlar. Kendini geliştiren bir futbolcu. Yani kısa vade geliştirdi, hızlı bir şekilde geliştiren futbolcu ama oynaması gerekiyor. Galatasaray'da da on birde oynayamayacağına göre rotasyon oyuncusu olarak değerlendirilebilir mi? Evet, bu olabilir ama bu da zor. Zor olduğu için kısa vadede önemli sıçrama göstermiş olan futbolcuyu yeniden kiralayacaklar. Zaten bu yüzden çalışmalar da başladı. Kulübe gelen teklifler var. Okan Hoca kiralanabilir dedi ama satmayın. Ha, satar da şöyle de bir durum olabilir. Bakın bunlara çok sık tanıklık ettik. Oyuncuyu alın fakat biz sizden istediğimiz anda geri alabilelim. Yani satın olarak geri alabilelim. Bir de fiyat koyarlar. Bu şekilde anlaşırlar. Ama Emin Bayram bana kalırsa kiralık olarak gönderilmesi gereken futbolcu ki Galatasaray'da bu şekilde düşünüyor. Ve bir başka isim arkadaşlar, Okan Hoca'nın Enis Destan'ı istediğinden bahsetmiştim. Enis Destan niye istiyor? Boylu postlu oldu ve genç oluşundan ve aynı şekilde pivot olduğundan ötürü istiyor arkadaşlar. Yerli bir pivot santraforun olmasının faydalı olacağını düşünüyor. Detaylara girmedim, neden derseniz Trabzonlar aslında bu transfere kızdı. Fakat Yunus Akgün takası olabilir düşüncesi de bu noktada da Trabzon'a vermeyelim demiş Okan Hoca. Yani Yunus'u Trabzon'a vermek istemeyince Enis Destan transferinde başlamadan kapanmış oldu ama bir olanak, bir durum söz konusu gelişme olursa Enis Destan'ı kadrosuna görmek istiyor. Ve Sanchez arkadaşlar kesinlikle satılmayacak. Hani çok absürt rakamlar gelir. Nedir? elli milyon euro kim yok diyebilir ama şu anda böyle bir teklif yok. otuzları bulur. otuz beşleri pardon düzeltiyorum. otuz beş milyonluk euroluk teklif alabilir. Ama bu arada Barış Alper Yılmaz'a teklif var. Bu konu şu anda Galatasaray'ın mecralarında tartışılıyor. Detaylar konuşuluyor. Barış Alper Yılmaz gider mi kalır mı? Ve bir de teklifin gelme şeklini öğrenemedik. Ne şekilde geldi? Eğer Galatasaray'ı mutlu edecekse peşin şekilde vereceğim derse Barış Alper'den çıkabilir. Ama gelelim Kerem'e. Kerem ayrılmak istiyor. Bu düşüncesini yönetimle de hocayla da paylaştı. Bir hafta öncesine kadar düşünce buydu ama fikrin değişeceğini de pek düşünmüyorum. Okan Hoca da kendisiyle görüşmüş ama ne konuştular onu da bilmiyorum. Şimdi Fatih Terim döneminde Fatih Hoca'nın prensiydi. Sonrasında Okan Hoca geldi. Önce yedek kalmaya başlayınca bu durumu içine sindiremedi, yediremedi ve kariyerini parlak takımlarda sürdürmek istiyor. Gelen teklifler oldu fakat şöyle edindiğimiz bilgi var.
Reddetti. Mesela Suudi Arabistan'dan ciddi boyutlarda teklifler geldi. Reddetti. Fakat bir teklif daha geldi. O da İspanya'dan ama futbolcu Real Sociedad'ı takım olarak beğenmediği için hani daha üst bantlarda şampiyonluk mücadelesi veren takımlarla oynama hayali olduğundan ötürü şu an için reddetti ama tamamıyla da reddetmedi. Çünkü başka teklifler gelmediği takdirde koz olarak elinde bulunduruyor. Yani Okan Hoca ya beni on bir oynatırsın ya da ben bu takımda yedek kalmam diyerek gidebilir. Böyle bir potansiyele sahip olduğunu ifade ederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.